İnternette bir video gördüm. Bunu eleştirmek istiyorum. Bir tarikat şeyhinin kardeşi abisinin reklamını yapıyor. Bu reklam oldukça ilginç. Ee, önce bir dinleyelim.
Gavs'ın köyü, Sultan Hazretleri köyü her an için bize mukaddestir. Toprağı mukaddestir, tavuğu mukaddestir, köpeği mukaddestir, köylüsü mukaddestir. Hela hela Gavs'ın evlatları benim için, ben onların birer tane kölesiyim, onların yine köpeğiyim.
Bakın arkadaşlar, videoyu biraz geri alıp tekrar dinleyebilirsiniz. Ben diyor onların birer tane kölesiyim, köpeğiyim. Yani birinin köpeğiyim diyor. Abisinin köpeğiymiş. Ve arkada insanlar Allahu Ekber diyor. Bağırıyorlar, ağlıyorlar. Bu cümlede insaf sahibi olan insanlar lütfen düşünsün. Ağlanacak ne var? Allah diye bağırılacak ne var? Biri size ben filanın köpeğiyim dese, örneğin ben patronumun köpeğiyim, ben abimin köpeğiyim, ben arkadaşımın köpeğiyim dese Allahu Ekber diye bağırır mısınız? Lütfen biraz düşünün. Bu tarikatı izleyen milyonlarca kişiye söylüyorum. Bu tarikat liderinin kardeşi sizi tarikat liderinin köpeği ve kölesi olmaya davet ediyor. Lütfen biraz düşünün.
Benim günahım sizin boynunuzda olsun ki.
Bunda ağlanacak ne var ya? Ben birinin köpeğiyim dediğimde niye bu insanlar ağlar? Gerçekten anlamıyorum yani. Anlaşılacak gibi değil yani.
Herhangi Gavs'ın evladı görürsem benden daha fazla hürmet etmeseniz Allah'ın huzurunda, Resulullah'ın huzurunda ben size dava
Bizim milletimiz sanırım sakal ve sarık gördüğü kişiye güveniyor. Bu adamdaki kıyafet o kişileri kandırmaya yetiyor. Ve arkada ağlamalar, bağırışmalar, muhtemelen saf insanlar. Ve bu insanlar kalkıyorlar, etkileniyorlar artık bilmiyorum. Belki aralarında sahtekar da vardır, onu bilemeyeceğim. Ama bu adamın söylediklerine ağlamak gerçekten akıl alır gibi değil.
Gavs'ın evlatları benden kat daha tutacaksınız. Daha da adab tutacaksınız. Adabın gereği budur. Hakikati de budur. Gerçeği de budur. Gerçekleri saklamaya ve yok etmeye kimsenin hakkı yoktur. Üçüncüsü, Resulullah'ın evlatları Gördüğünüz yerde hürmet göstereceksiniz.
Evet, o adamın evlatlarına da peygamberin evlatları dedi. Onları gördüğünüz yerde hürmet edeceksiniz diyor. Gerçekleri kimseye gizlemenin hakkı yoktur diyor. Gerçekler de birinin kafanıza basması, köpeği olmanız, işte ona kulluk kölelik yapmanız, kafanıza basana kadar da ses çıkartmamanız. Sadece o tarikat lideri değil, onun çocukları da dahil olmak üzere herhalde babalarından oğullarına geçen bir krallık sistemi gibi zaten tarikatçılık. Burada da devam eden bir cümle var. Diğer videoyu da dinleyelim.
Canımızda ruh olduğu müddetçe o aileye köle olacağız.
Evet.
O aile biz başımızı yere koyacağız. Bütün Gavs Hazretleri çocukları bizim başımıza basıp geçecekler. Gene de Gavs'ın hakkını eda etmemiz mümkün değildir. Gene değildir. Biz ve siz de ömrümüz boyunca Gavs'ın evlatlara kölelik yapacağız. Yapmaya da mecburuz. Üzerimizde farzdır, vaciptir.
Evet, farz yaptı. Allah'ın emri yaptı. Gavs evlat, Gavs Hazretlerinin çocuklarına kölelik yapmak, kafanıza basmak farzmış. Allah'ın emri diyor yani sizin anlayacağınız. Yani bu kadar geri bir din anlayışı ancak Hinduizm'de ve Budizm'in çok uç ve ücra anlayışlarında olur. Onlarda işte bir din adamının cinsel organını öpmeye kadar olan varan sapıklıklar var. Bu da benzer bir şey anlatıyor. İnsanların kafalarına basmaktan, köpeklik yapmaktan. Oysa Kur'an'a baktığımızda Allah onurlu kullar ister. Kimsenin önünde boyun eğmeyen, sadece Rabbinin önünde boyun eğen, sadece Allah'a karşı sorumluluk bilincinde olan, sadece Allah'ı seven, Allah'a yönelen bir kul ister Allah. Ama buradaki adamın dini anlayışı İslam kesinlikle değil. Bir takım insanlara kulluk, kölelik, köpeklik yapmak hiçbir şekilde akıl ve mantığa da sığmaz. Dolayısıyla e, bu adamların anlattığı din İslam falan değil. Lütfen bu tarikatı izleyen kardeşlerim Kur'an'ın Türkçesini okuyun, anlamaya çalışın ve bu adamların söyledikleri şeyleri mutlaka Kur'an süzgecinden geçirin. Aklınızı kullanın ve bu din adamlarına güvenmeyin. Selam ve saygılarımla.